Dolar T L, dolar T L'de hareket zaten yani biraz yukarı yönlü hala gidiyor. Burada beş ortalamayı takip edeceğiz. Sadece otuz sekiz yetmiş yedi. otuz sekiz yetmiş yedi bölgesinin altında günlük kapanış almadığı sürece dolar T L'de yön yukarı olmaya devam edecek. Ee, ki zaten e, Türkiye Cumhuriyet e, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı anketi Cuma günü yayınlandı. Ve bu ankete göre, anket sonuçlarına göre e, piyasanın beklentisi yıl sonunda dolar kurunun kırk üç T L olacağı yönünde. Ki zaten daha önce de buna benzer işte kırk iki T L ile kırk beş T L arasında gidip geliyorlardı. Şu anda otuz dokuz civarında dolar kuru. İşte kırk üç T L olacağı, belki kırk beş T L olacağı söyleniyor. Yani şimdilik kimse düşmesini öngörmüyor. Onu da ifade edelim. Ha, düşmesinin de çok bir anlamı kaldı mı? Aslına bakarsanız çok da kalmadı. Dolar özellikle ihracatçı çok ciddi manada bu işten şikayetçi. Yani e, T L bazında dolar şu anda ucuz olduğu için yurt dışında e, rekabet etmekte zorlanıyor ihracatçı. Dolayısıyla do- dolar kurunu burada tutmak aslında çok da mantıklı bir strateji mi? Onu da bilemedik efendim. Ee, özellikle ifade etmiş olalım. Peki geçelim beş numaralı grafik.